Bugün yeni motor almaya gidiyoruz. Ben Emircan. Diğer adıyla VossaOnly. Artık buradan başlatalım. Vlog tarzında. Şimdi eve gireceğim. Eşyaları alacağım. Ondan sonra yola çıkacağım. Next station İzmir. Anlık konum Muğla. Bakalım. Uy, soğuk kanka. Şimdi saat şu an ortalama iki iki buçuk arası. Dörtte bilet var. Otogara gidiyoruz. Onun öncesinde kask aparatı kırıldığı için kask aparatını almaya gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra da otogara geçeceğiz. Başladık bakalım. İnşallah gittiğimizde motorda bir sıkıntı bir şey görmeyiz. Bilmiyorum vallahi, çok heyecanlı. Bir yandan da işte korkutucu yani, gittiğimizde herhangi aksilik dış bir şey görsek korkutur. Bu arada ne aldığımı artık videonun ortalarına falan görmüş olursunuz diye düşünüyorum. Ya da açıklamaya yazmazsam başlığa yazması. <sighs> Yapıştır kuzen. Ondan. Ne dedi? Lan hop hop. Ha bak. Bir tane daha sakat var mesela. Bak.
Ha sen miydin amına koyayım? <laughs> Aldın mı?
Ne? Kamerayı Ersin'de aparatı unutmuşum, onu almayı diyorum.
Ha nereye yersin, ev nerede?
Bereketin arkası.
Gel gel götüreyim.
Ben de kayda girdiydim.
<laughs> Vallahi. Oğlum ben seni bak. Selamlar Berat N K sıfır bir.
<laughs> Yeni makine sürpriz.
<laughs> Çok güzel kanka, hayırlı olsun lan.
Sağ ol. Kapatıyorum. Bay bay. Soğuk. Muğla soğuk. Bakın Muğla'nın şöyle manzarasını diyeceğim. Manzaralıkta bir şey yok. Çok da bir şatafatı yok. Günaydın. İzmir'deyiz. Yanımızda reis. Bugün alım günü, artık sonuna kavuşuyoruz. Ne düşünüyorsun baba?
Ne?
<laughs> Ne düşünüyorsun makineye?
Bakacağız.
Heyecanlı mıyız? <laughs>
Heyecana bakacağız.
İzmir'deyiz bakalım. Biraz kendimize gelelim. Gideceğiz, göreceğiz. Oradan devam.
Evet arkadaşlar, haneye hayırlı olsun. Tam noter kısmını çekemedik. Bir yoğunluk, bir aksaklık oldu ondan. Hazır mıyız? Yeni sezon. Oğlum çok iyi amına koyayım. Birader korkuyorum amına koyayım. Ha tamam. Neymiş anasının amıymış. Değil mi dayı? Teker yok kardeşim. Para bitti amına koyayım. Ne yapacağız? Şarj bitti. Oh, ama rahatladım. Güzel. Nasip oldu artık yani. Şu an gözümün önünde gözümü alamıyorum yani. O derecede. Cidden çok eğlenceli ya. Ama buna koruma demiri almam lazım. O da takıldı. Bakacağız.
Bir de lastiklerin yanında lastik parlatıcı var. Ne yapacağım bilmiyorum. Metreler tamam babacım çok güzel de. Bir şekilde yapacağız. Babamla dönüyorum bu arada. Mevzu orada başlıyor. Bakalım. Hani şöyle diyeyim. Babamı ben hiçbir zaman bugüne kadar arkama almadım ve ilk defa alacağım. İlk defa da büyük makineyle alacağım. Nasıl bir tepki olacak artık? Birader patlak mıyız? Allah. Öyle. Yani nasıl oldu noter işleri? Noter biraz karışıktı. O anda kamera açacak gibi değildi. Ee, hatta o anda aklıma gelmedi video çekmek, öyle diyeyim. Gittik motora baktık. Ekspertize girdi. Ekspertizden sonra ee, çıkışını aldık. Eve geldik. İşte evrak mevrak ıvır zıvır. En son noter. Noterde biraz uğraştık, çok kalabalıktı. Tamam, Türkiye'de para yok diyorlar da var anasını satayım. Herkes bir şey oluyor. Ondan onları hallettik. Noteri bir şekilde hallettik. Tam dedik on iki buçuk olmadan gelelim. Plakalığı yaptıralım. Ki plakayı yaptıralım. Plakayı da değiştiriyorum. Ee, neden diyeceksiniz? Çünkü hani on altı olsun abicim. on altı benim etiketim yani. Muğla'da Kötek diye girdiğin andan itibaren on altı olan bir N K benimdir.
Benim de babam geldi Bursa'dan da. İzmir'de buluştuk, motoru aldık, Muğla'ya götürüyorum gezdirmeye. Ne abi? O ya adam şortla geziyor. <laughs> Adam şort giymiş. <laughs> Evet, mükemmel de bir